Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle de gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, bugün çok güzel bir ritüel yapacağız. Bu ritüelden sonra size düşmanlık etmek isteyenler, etrafınıza fesat insanlar, işte ne bileyim böyle sizin arkanızdan kuyunuzu kazmaya çalışanlar, kem gözle bakanlar, hasetlenenler, kıskananlar var ise bunların şerrinden, fenalıklarından, kötülüklerinden kurtulmak için bir ritüel yapacağız.
Kem gözle bakanlar.
İnşallah beğenirsiniz. Düşmanların şerlerinden korunmak, her türlü fenalıklardan mahruz kalma ritüeli dostlarım bu. Ayrıca da bu duayı yapanlar, yani bugünkü ritüeli yapanlar en kısa zamanda dar boğazdan kurtulur. Yani şöyle, hayatınızda bir darlık, maddi manevi sıkıntı, bir tıkanıklık var ise bu ritüeli yaptıktan sonra bunlardan kurtulacaksınız Allah'ın izniyle.
Sıkıntı.
Selamet ve emniyete erişeceksiniz. Borçlu iseniz borçlarınızdan kurtulacaksınız. Hasta iseniz, yani bu ritüeli yapan kişi hasta ise şifa bulacak. İşleri kolaylaşsın isteyenler varsa işleriniz kolaylaşacak. Herkesin sizin önünüzü kestiğinizi düşünüyorsanız, size yardım eden hiç kimse yok diyorsanız herkes size yardımcı olacak ve düşmanlarınızın kötülüklerinden, fenalıklarından, size ihanetlerinden, yalanlarından, sizi kandırmalarından kurtulacaksınız.
Bir şey diyeyim, denenmiştir yalnız. Onu diyeyim, neden denenir?
Evet.
Çünkü ben bunu yaptığım gün çok güzel yürüme yapıyorum. Yani 500-600 metre, 1000 metre yürüyorum yani.
Evet.
Ama yapmadığım zaman oturup kalıyorum o zaman.
Evet.
Arada bir yapmakta yarar var, fayda var. Sonuna kadar izlerseniz, yaparsanız güzel olur dostlar.
Evet. Dostlarım, bu ritüeli artık sıklıkla yapacağım. Çünkü neden? Düşmanlarımız birse bir iki oluyor, ikisi üç oluyor. Her hafta, her gün çoğalıyor.
Doğru.
O yüzden bunu artık bu kağıdı kullanarak çoğu zaman yapacağım yani. Şöyle gösteriyorum. Bu duayı yazdım çok şükür. Biliyorsun aslında ben bu ritüelleri özel açılımlarımda söylüyorum dostlarım. Yani özel açılımlarda şikayetini söylüyor. Ben de diyorum ki şunları şunları yaparsan bir rahatlama, bir ferahlama olacak üstünde.
Tabii yapabileceklerini de söylüyoruz özel açılımda canım.
Ha.
Onlar da yapıyorlar yani.
Evet. Bunu ha.
Yalnız bir dakika. Bunu yaparken de yani başka birine söylememeniz gerekiyor.
Evet.
Özel açılımda söylediğimiz şeyleri, yani bu tamam şey değil de ya yapabiliyorsun ama özel açılımda söylediğimizin tamamını başka birinin bilmemesi gerekiyor yaparken.
Evet. Yani özel açılım yaparken ben sana söylediğim şeyi kimseye söylemeyeceksin kardeşim.
İnanca bağlı. Hı hı. Evet. Heh. Evet. Heh.
Sen bileceksin, senle Allah arasında olacak. Bir başka kişiye söylediğin zaman olmaz.
İnanç.
Bakın bunlar ne şekilde olmaz? Bu ritüeli yaparken aklına şüphe sokarsan olmaz.
Bu ritüeli yaparken herhangi bir tereddüte düşersen bu olmaz.
Yani başkasının bilmemesi dediğimiz o. Ya önünden medet mi bekliyorum der arkadaşı ya da kişi.
Ha.
Ondan sonra kafasına ikilik düşürür. O yüzden başkasını bilmemesi gerekiyor, tamam mı?
Evet. Yani bu ritüelleri yaparken içinizi temiz tutacaksınız.
Tabii.
Fikrinizi, zikrinizi temiz tutacaksınız. İnanmanız gerekiyor. Bakın inanmadan yapılan hiçbir şey olmaz.
İnanmak, istemek.
Bunu bakkala gidip ekmek almak da dahil. Yani bakkala inanmayarak gidersen o ekmeği alamazsın. Git inanmayarak git bakalım alabileceğini mi?
Yani bakkalda var diye inanıyorsun ki öyle gidiyorsun.
O yüzden. O yüzden dostlarım hiçbir şeyi inanmadan yapmayın. Sadece bu ritüelle değil. Hiçbir şeyi hayatımızı inanmadan yaparsak hem mutsuz oluruz, hem tereddütlü oluruz, hem aklımıza fikrimize şüphe girer. O yüzden lütfen dikkatli istediklerimizi, daha önceki videolarımızda söyledim. İstediklerimizi tam isteyelim, doğru isteyelim, düzgün isteyelim. Biliyorsunuz ki zaten herkesin hayatında olduğu gibi insanların önüne ket vurmaya çalışan insanlar çok.
Çok çok çok.
Sen yapamazsın, sen başaramazsın, işte senin elinden gelmez ya, zor bu kadın işi değil, ya bu erkek işi değil diye söyleyenler olacak.
Yani sen naifsin, kibarsın, yapamazsın derler ve yaparsın aslında. Niye yapamayacaksın?
Evet. Ailende çok mutlusundur, bir başkası sana gıptayla bakar, işte bir nazara gelirsin, bir göze gelirsin. Bakın bunlardan bu ritüeli kim yaparsa ve neyden kurtulmak için yaparsa ondan kurtulur. Şifa istiyorsa şifalanacak. Para istiyorsa paralanacak. İşte herkesin ona yardım etmesini istiyorsa yardım olacak. Yani şifaya kavuşmak istiyorsa öyle. Kötülüklerden, fenalıklardan kurtulmak istiyorsa yapması gerekiyor. Yani kim size ve ailenize kötülük, fenalık yapmayı düşünüyorsa bu ritüelden sonra kendisine çevirecek diyorum. Allah'ım inşallah. Tabii ki de ilk baş Allah'a güveneceğiz. Sonra yapmamız gerekenleri yapacağız. Sonra gene Allah'a bırakacağız. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi hocaya gidiyorsun. Hoca sana ne yapıveriyor?
Hiçbir şey.
Senin yapacağın şeyi hoca yapıyor. Hocanın yerine kendin yap, paran da cebinde kalsın canım. Tamam mı?
Evet. Yani biz bunları size veriyorsak gerçekten kötü bir niyetimiz yok veya bizim bununla elimize bir şey geçmiyor. Sadece biliyoruz, okuyoruz, araştırıyoruz. Biz sadece böyle video çekiyoruz. Okey, YouTube'da video çekiyoruz. Ama kitaplarımız var, okuyoruz, araştırıyoruz. Gaba gürültüye bir şey yapmıyoruz.
Tabii.
Herkese iyi gelsin diye. Hiçbir menfaatimiz yok.
Bunları yapıyoruz diye de Allah'a inanmıyoruz diye katiyen bir şey yok.
Hmm,
Diyorum ilk baş niyet edeceksin, ilk baş Allah'a inanacaksın, ilk baş duanı edeceksin. Ondan sonra böyle şeyler yapabilirsiniz. Rahatlamak için, kafanızı dinginleştirmek için. Göreceksiniz fayda ettiğini mutlaka göreceksiniz. Çünkü bu 150-200 kişi de denenmiş bir ritüel. 150-200 kişiye tavsiye üzerine yapılan bir şey ve diyor ki Fatma, yani kimin kötülük yaptığını biliyorum. Artık o bana kötülük yapamıyor. Yani ona nedense önümde bir çevremde bir duvar oluştu. Gerçekten bu ritüelden sonra etrafımdaki düşmanların, biliyorsunuz aslında kimin düşman olduğunu. Ama bu düşmanların önünü kesiyorsunuz. Lütfen bunu yapın.
tamam.
Dediğim gibi her ne konusunda rahatlamak, işte kurtulmak, şifalanmak istiyorsanız bu ritüeli mutlaka yapın. Bir şey kaybetmezsiniz, yapabilirsiniz. Kötü bir şey de yok zaten diyorum. Bakalım bir 7 dakikamız olmuş be. Aman da hızlı geçiyor değil mi dostlarım?
<laughs> Vallahi.
Vallahi çok hızlı geçiyor. Şimdi bizim dediğimiz gibi kitaplarımız var. Araştırıyoruz, okuyoruz. Okumadan kesinlikle, araştırmadan kesinlikle hiçbir şey yapmıyoruz. Siz de okuyun, araştırın, bakın ne varmış, ne yokmuş. Bakın Google diye bir şey var. Google'da her yazana inanmasanız da var. Arap açıp bakabiliyorsunuz. Önceden ansiklopedi diye bir şey varmış ama kimse onu okumaz.
Benim kitabımı bir daha şey gösterebilirsin.
Yok, onu göstermek istemiyorum.
Hayır, kalınlığını gösterebilirsin. Ben ona göre yaptıklarımı biliyorum çünkü.
Yok dostlarım, bizim kitaplarımız var. Özel kitaplar ve kimsenin bilmesini istemediğimiz kitaplar. Çünkü iyisi de var içinde, kötüsü de var.
Aa tabii.
O yüzden kimsenin bu kitapları bilmesini istemiyoruz.
Kötülüğe yapmayacak.
Biz okuyoruz. Okumaktan bir zarar gelmez. Kitap okumak sonuçta bu. O yüzden herkesin bilmesini gerektiren bir kitap değil. Neden?
İçinden size uygun olanlarını yazıyor Fatma zaten. Heh.
Evet, yani size uygun sorulara yönelik ritüeller yapıyorum. Çünkü içerisinde inanın iyisi de var, kötüsü de var, çok kötüsü de var, çok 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 kötüsü de var. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden bu kitapları ben göstermek istemiyorum. Yanlış anlamanızı istemem. Evet dostlarım, temiz bir kağıda bu Arapça yazıyı yazamazsınız. Temiz bir kağıda, böyle tertemiz bir kağıt alacaksınız. Üzerine Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra yazın. Bismillahirrahmanirrahim yazıyorsunuz. Büyük büyük yazın. Altına Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Hannahü, Ya.
Bakın ya Allahü, ya Allahü, ya Allahü 3 kere dedikten sonra bir kere de ya Hannahü, Hannahü ve ya yazıyorsunuz. Anladınız değil mi burayı? Şurada da göstereyim. Hemen yazdım buraya dostlarım. Şöyle şu yazıyı yazıyorsunuz. Hannahü. Hatay'ın H'siyle Hannahü yazdıktan sonra bu artık kelimeyi Bismillahirrahmanirrahim, Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Hannahü, Ya dedikten sonra ne kadar bu kelimeyi çok fazla sayıda okursanız, yani sayısız bir şekilde, sayı vermiyorum, sayısız bir şekilde ne kadar fazla okursanız ve niyetinizi ne kadar iyi bir şekilde niyet ederseniz, aklınıza şüphe sokmazsanız, inanırsanız, inanın bundan sonra, bu ritüelden sonra kimse size kötülük yapamayacak. <sighs> Sayısız diyorum, okuyabildiğiniz kadar okuyun ama en az 1000 defa okuyun. Her Ya Allahü'ya başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim, Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Hannahü, Ya diyeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra devamını getireceksiniz dostlarım. Ondan sonra bu ritüele başlamadan önce niyetinizi tutacaksınız. Allah'a yöneleceksiniz. Dua edeceksiniz. Ne istiyorsanız onu söyleyeceksiniz. Allah'ım bana ve aileme kim kötülük yapmak istiyorsa kendisini çevir diyeceksiniz. Ve ondan sonra bu ritüele başlayacaksınız.
Kendi ayaklarına dolaşsınlar.
Evet. Bu ritüeli yaptıktan sonra diğer sonraki videolarımızda size kimlerin kötülük yaptığını ortaya çıkarma ritüeli de yapacağım dostlarım. Hiç şüpheniz olmasın. Size kimlerin kötülük yaptığını, sizin hakkınızda kimlerin kötülük düşündüğünü hepsini çıkaracağız ortaya. Siz canınızı sıkmayın. Hepsini bulacağız. Bu kadar basit dostlarım. Yani bunu yapabilirsiniz. Fakat sırasını karıştırmayın. 3 kere ya Allahü, bir kere ya Hannahü. Hatay, Adana, Niğde, Niğde, Adana, Niğde, üzüm. Üzümün ü'sü. <laughs> Üsküdar. <laughs> Bunları dedikten sonra ya diyorsun ve bitiriyorsun. Bakın, aklınıza kesinlikle şüphe sokmayın. Aklınıza ikinci bir şey getirmeyin. Sadece o an Allah'la siz olun. Anlatabiliyor muyum? Aklınızda her şeyi dindirmeniz gerekiyor. Aklından en ufak bir şey de geçirsen olmaz. Bu ritüel senin etrafında Duvar oluşturmak için, sana kötülük yapmak isteyenleri engellemek için bu yüzden bu ritüeli yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu ritüeli tavsiye ettiklerimizden nasıl sonuçlar geldiğini annem söylesin.
Ya hepsinden gerçekten hani şükür ediyorlar, güzel söylüyorlar, Allah var, güzel şeyler yazmışlar. İyi olduklarını, rahatladıklarını yazmışlar, Allah var şimdi. Bir tanesi de demiyor ki ya bu bana olmadı demediler yani, çok şükür.
Yani.
Yani diyorum ki ben kendim bile denediğim zaman oluyor çünkü.
Evet.
Denemesek olmaz.
Yani. Dostlar, bunun için bir başkasına gidip milyarlarca para dökmenize hiç gerek yok.
Yok, para dökmeyi. Duygu sömürüsü o yapan insan çok fazla.
Evet. Bizim kanalımızda biz elimizden geldiğince, okuduğumuzca, bildiğimizce, öğrendiğimizce size göstermeye çalışıyoruz. Yani hiçbir şekilde kötü bir niyetimiz yok. Hiçbir şekilde sizin üzülmenizi istemiyoruz. Hiçbir şekilde de sizin bir şeyler kayıp etmenizi istemiyoruz.
Şimdi dostlarım, ben bu kitapları almaya, önceden benim kitaplarım yoktu. Sonradan ben 31 altınımı çaldırdıktan sonra bunların içerisine girdim ve bunları toparladım ve dedim ki Allah'ım bunu benim altınlarımı çalan kişiyi bana bir ay içinde göster. Ama bir yandan da yapıyorum, okuyorum yani habire. İnanın bana bir ay içinde kocasından boşandı, evine icra geldi, arabası kaza geçirdi, yol. Ya neler geldi kadının başına, neler geldi. Allah büyük. Bak siz yapın, Allah gösteriyor size. Gerçekten gösteriyor. Bunu size diyebilirim. Ama o yüzden o zamanlar aldığım kitaplarım böyle kalınlıktadır. Hepsinde dururlar evde.
Evet. O zaman son kere daha geçirelim dostlar. Düşmanların şerrinden korunmak ve her türlü fenalıklardan mahfuz kalma ritüeli. Mahfuz kalma yani
Maruz.
maruz değil, hani mahfuz diyorum.
Ya etkiliyor canım, sen etkiliyor.
Hayır bak, her türlü fenalıklardan mahfuz kalma yani geri durma.
Ha tamam, tamam, tamam.
Anladın mı?
Doğru doğru. Orayı anlamadım da ondan.
Düşmanların şerrinden korunmak, her türlü fenalıklardan mahfuz kalma ritüeli için. Bunu neden yapıyoruz? İlk baş bunu anlayalım. Bu duayı sayısız okuyan kimse, bu duayı sayısız okuyan kimse pek kısa zamanda darboğazdan kurtulur, selamet ve emniyete erişir, borçluysa borcundan kurtulur, hasta kişi ise hastalığından şifaya kavuşur, İşleri zorsa, zor bir süreçteyse işleri kolaylaşır, herkes ona yardımcı olur ve düşmanlarının kötülüklerinden, fenalıklarından, şerlerinden korunmak için bu ritüeli yapıyoruz.
Bunu da nasıl yapıyoruz? Arapça yazıyı yazamayacağınız için diyorum ki Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü niyet önemli. İlk baş niyetini edeceksin.
Türkçesini doğru.
Türkçesini yazıyorum ben size. Niyetini tutacaksın, duanı edeceksin. Allah'la senin aranda olacak. Allah'la sen aranda bir kanal açmak zorundasın bunu yaparken. Yoksa olmaz. Direkt ona yöneleceksin. Hissiyatını ona vereceksin. Kafana ikinci bir şüphe sokmayacaksın. Kafana fitne fecur sokmayacaksın. Olur mu olmaz mı diye bir düşünce dahi sokmayacaksın. Sonra diyeceksin ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Allahü, Ya Hannahü, Ya. Bu kelimeleri ne kadar bir çok şekilde söylerseniz, ne kadar çok şekilde söylerseniz, yani sayısız okursanız en az 1000 ama sayısız okursanız sayısız okumanız gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde düşmanlarınızın şerrinden, size kötülük yapmak isteyenlerden, hastaysanız şifa bulmak için, mesela paranız gitmiştir, paranızın geri gelmesi için, her ne konuda şifalanmak istiyorsanız bu ritüeli yapın dostlarım. Yapın, sonra tekrar yaptıktan sonra gene Allah'a yönelin ve duanızı edin ve göreceksiniz ki etrafınızda artık size kötülük yapmak isteyenlerin önünü keseceksiniz. Önünü keseceksiniz. Bu kadar net, güzel bir ritüel. Hep özel açılımlarımızda söylediklerimiz bunlar. Yani öyle her böyle videolarda geçirmiyorduk ama dedim size başlayacağım artık, ritüellere başlayacağım. Güzel bir ritüel, denenmiş bir ritüel, 150-200 kişi tarafından denenmiş bir ritüel ve inanın 150-200 kişi de hiçbir olumsuz bir cevap almadık. Önemli olan, bakın burada önemli olan niyet, düşünce, inanmak, güvenmek, kendinizi Allah'a teslim etmek.
Tabii.
Ondan sonra böyle şeyler yapın. Böyle şeyler için, yani böyle ritüeller için inanın saçma sapan insanların yanına gidip de el aman etmenize gerek yok. Ne olursun beni şunlardan kurtar, bunlardan kurtar demenize gerek yok. Her şeyi aslında kendiniz de yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi özel açılımlarımız var. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarda bunlardan bahsediyorum, yardımcı oluyorum. O yüzden özel açılım yaptırmanızı tavsiye ederiz. Güzel bir özel açılım oluyor. Özel açılım yaptırmak isteyenler de yorumlar kısmında belirtmesi yeterli diyorum. Ve ne düşünüyorsun Anil?
Hani onun değil, özel açımlarımızda kişiye göre güzel söyledi, hani yüzüne göre söylediğimiz şeyleri tabii ki tek başına olması ayrı bir şey oluyor.
Tabii. Tabii ki.
Ne düşüneyim? Hani Allah kötülerin şerrinden korusun insanlarımızı.
İnan var ya, şunu yaparken gerçekten hani sizle konuşuyorum ya, inan beynim bomboş.
Tabii de şöyle bir şey var.
Şu an beynim bomboş.
Ya bir başkasını el almam demektense kendin yapman. Gece yatmadan önce tesbih alacaksın eline. En az 1000 defa bunu oku. Besmele çek 1000 defa. Ondan sonra bak yat, ne kadar güzel rahat oluyorsun sen.
Evet.
Bir başkasına gidip de hem paranı kaptırmaktan hem yalan duymaktan boş şey yapma. Tamam mı? Kendin yap. Hocayım ben diyor adam, yalanı dolduruyor sana bir sürü.
Evet.
Sende muska var, sende şunu var bunu. Yavrum senden para koparmak için yapıyorlar bunu. Gerçekten varsa ben söylerim zaten. Özel bakım yaptırdığımız, baktığım yaptığımız kişilere söylüyoruz zaten.
Evet. O yüzden dostlarım, düşmanlarının şerlerinden korunmak isteyenler, türlü türlü fenalıklardan uzak durmak isteyenler, bu duayı sayısız bir şekilde okuyan her kişi gerçekten kısa zamanda dardan kurtulacak, şifalanmak istediği her konuda şifayı bulacak.
Yani.
Yapın, deneyin. Dediğimiz gibi aklınıza bir şeyler getirmeden sadece Allah'la ikiniz olun.
Tabii.
Aradaki kanalı sağlam kurun ve yapın. İnanın olacaktır diyorum. Ve dostlarım bakalım kaç dakikamız olmuş falan. Böyle şeyleri seviyorum ya. İnsanların içini ferahlatmak güzel bir şey.
Ya başımın içi boşaldı ya, kafamın içi. Ne düşüneceğimi bilemedim de ondan.
Aynen bak benim de bak bunu yaptıktan sonra böyle dostlar aklımdan evet tamamen bomboş yapıyorum.
<laughs> Rahatlamak geliyor insana.
Çünkü neden? Sizinle iletişimdeyim, anlatabiliyor muyum? Sizinle aramda bir kanal var. Şuraları görmüyorum yani. Etrafımı görmüyorum. Direkt sizinle yöneliyorum. Böyle yapmanız gerekiyor.
Evet.
Bunu da ben vah vah şunu yaptım, vah vah bunu yaptım diye kimseye söylemeyin bakın.
Olacak olanı da engellersiniz o zaman.
Heh.
Olmaz.
Herkesin derdi kendinedir.
Tabii ki.
Kimsenin derdi sizi ilgilendirmez. Sizin derdiniz kimseyi ilgilendirmez.
Vah vah demekten ileri geçmezler.
Heh. Yani o yüzden dertlerinizi, sıkıntılarınızı kimseye söylemeyin.
Allah'a söylen.
Yani Allah'la iletişim kurun. Çünkü neden? Gün gelir tokat gibi suratınıza çarparlar görürsünüz ondan sonra. O yüzden boş verin, içinizde dursun. Tamam mı? Evet dostlarım, bir ritüelimizin daha sonuna geldik. Bu ritüelimizde düşmanlarımızın şerrinden korunmak ve her türlü fenalıklardan mahfuz kalma ritüeli yaptık. Bu ritüeli yapın, siz de düşmanlarınızdan kurtulun, siz de etrafınıza bir duvar örün ve kimsenin size kötülük yapmasına izin vermeyin diyorum. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz, İnşallah yaparsınız, İnşallah da memnun kalırsınız diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve sözü anneme bırakıyorum diyorum.
Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Aklınıza, kendinize mukayyet olun. Hoşça kalın canlarım.
Hoşçakalın.